Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda sizlere Discord sunucusu nasıl kurulur, sunucu ayarlarında yapmanız gereken şeyler nelerdir bunu sizlere göstereceğim. Hemen Discord'umuzu açıyoruz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi sunucu ekle kısmına basıyoruz. Bakın arkadaşlar, burada seçeneklerimiz var. Şablonlarla başlayabiliyoruz. Atıyorum oyun şablonu, e, okul kulübü galiba, School Club, çalışma grubu, arkadaşlar, sanatçılar ve zanaatkarlar, yerel topluluk şablonlarımız var veya da kendiniz oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben burayı kendim oluşturayım seçeneğine basıyorum. Şimdi kurulumuna yardımcı olmak istiyoruz. Sunucunuz e, birkaç arkadaş için mi ya da topluluk için mi diye bir seçenek getiriyoruz. Getiriyor burada. Benim ve arkadaşlarım için sunucusunu tıklıyorum ve Ahmet İşcan kullanıcısının sunucusu diye çıkıyor. Deneme tire sunucusu diye değiştiriyorum. Ve e, burada topluluk ilkeleri falan çıkıyor. Oluştura basıyorum. Ve bakın deneme sunucusu diye çıktı arkadaşlar ve sunucuya giriyorum. Gördüğünüz gibi burada burada kanallarımız hemen oluşmuş. Burada ses kanalı genel, ses kan-, e, metin kanalı genel olarak görünüyor arkadaşlar. Şimdi burada neler yapmamız gerekiyor hemen size bunu göstereyim. Şuradan sunucu ayarları bakın hemen gösteriyorum. Burada sunucu takviyesi yapabiliyorsunuz. İnsanları davet edebiliyorsunuz. Sunucu ayarlarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Kanal oluşturabiliyorsunuz. Kategori oluşturabiliyorsunuz. Etkinlik oluşturabiliyorsunuz ve bu yeni gelen bir özellik arkadaşlar. Hiç denemedim şu an. Ee, deneyeceğim sizlerle birlikte. Buradan bildirim ayarlarınıza bakabiliyorsunuz. Gizlilik ayarlarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Sunucu profiline fotoğraf ekleyebiliyorsunuz veya isminizi değiştirebiliyorsunuz. Burada kanalları gizleyebiliyorsunuz. Ve sunucu ayarlarına bakalım arkadaşlar. Sunucu ayarlarına giriyorum. Burada genel görünüm kısmı var. Burada sunucunun simgesini değiştirebiliyoruz.
e, görsel ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Sunucu adınız burada deneme sunucusu olarak görünüyor. A F K kanalını e, buradan eklediğiniz zaman aktif olmayanlar kanalı, yani A F K kanalı ekleyebiliyorsunuz. <clears throat> Buradan aktif olmama zaman aşımını falan filan hepsini ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada e, aktif olmayan kanal, e, aktif olmayan kullanıcıları bu kanala taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve otomatik olarak kanalı susturuyor. Yani kişiyi susturuyor ama tarayıcıyla giriyorsanız eğer bunu etkilemiyor. Açıklama yazısında zaten muhtemelen okuyorsunuzdur. Sistem mesajları kanalımız var arkadaşlar. Burada sistem mesajları kanalı nereye gidiyor? Ee, genel kanalına gidiyor arkadaşlar. Genel sohbet kanalına düşüyor. Buradan onu ayarlayabiliyorsunuz. Sistem mesajlarınızın nereye düşeceğini ayarlayabiliyorsunuz. Sistem etkinlik sistem etkinlik mesajlarını bu kanala gönderiyoruz. Bunları istediğiniz, istediğin zaman kapatabilirsin deyip e, kapatabilirsin diyor. Burada e, gördüğünüz gibi tikte işaretli biri bu sunucuya katıldığında rastgele hoş geldin mesajı gönder diyor. Bunu aktif olarak e, herhangi biri bir sunucuya katıldığınızda, sunucunuza katıldığında işte atıyorum e, nokta nokta kullanıcısı sunucumuza hoş geldin gibi ya da işte e, atıyorum kral gelmiş ya da işte hmm, gibi mesajları gönderebiliyor. Burada diğer tikte e, üyeler onay mesajına, hoş geldin mesajına çıkartmayla cevap verebiliyor. Bunu aktif ettiğiniz zaman, bak bende şu an aktif olarak görünüyor. Sunucuya takviye geldiğinde e, mesaj geliyor sunucunuza. Sunucu kurulumu için yardımcı ipuçları alabiliyorsunuz. Buradan yine bildirim ayarlarınızı değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada işte tik işaretleri, bütün mesajlar, sadece bahsetmeler diye görünüyor. Görünüm kısmımız var. İler, e, takviye ilerleme çubuğunu göster diyor. Seviyenizi gösterebiliyorsunuz. E, bu ilerleme çubuğu sunucu adıyla veya varsa sunucu afişiyle kanal listesinde görünecek diye aşağıya açıklama metni koymuşlar arkadaşlar.
Ee, sunucu afişi arka planını, e, rengini falan ayarlayabiliyorsunuz burada. Ve görsel kanal kısmının en üstünde görüntülenecek diye açıklama yazısı da koymuşlar. Burada önerilen görüntü boyutlarınızı ayarlayabiliyor, e, ayarlanabiliyor. Yani burada önerilen görüntüye göre kuru, kullanım yapabiliyorsunuz. Sunucu daveti arka planı diye bir seçeneğimiz var. Gördüğünüz gibi yine görüntü oranları, buradan daha fazla bilgi alabiliyorsunuz. Şimdi genel görünümden geçelim rolleri yönet kısmına. Bakın arkadaşlar, burada şurada rol oluşturabiliyorsunuz. Varsayılan izinler kısmımız var. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Şurada et işaretiyle everyone olarak görünüyor. Bütün sunucular için, hani bütün üyeler için geçerli izinleri buradan ayarlama yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle izinlerimize bir bakalım. Bakın arkadaşlar, burada üyelik izinleri diye görünüyor. Ee, everyone olarak herkesin buradan izinlerini ayarlayabiliyorsunuz gençler. Burada üyelik izinleri kısmımız var. Burada davet oluştur kısmı bakın işaretli olarak görünüyor. Tik olarak, açık olarak görünüyor. Ee, burada bütün sunucunuza gelen, e, ve rolü olmayan herkes bu sunucuda davet oluşturabiliyor. Görüyorsunuz bakın everyone olarak görünüyor. Kullanıcı adını değiştirebiliyor. Ee, kendi kullanıcı adlarını değiştiriyorlar arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi açık açık olarak görünüyor. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Genel izinler bunlar. Kullanıcı adlarını yönet kısmında e, bakın burada kapalı olarak görünüyor. Diğer üyelerin e, sunucunuza atıyorum sunucunuza bir kişi geliyor ve bir arkadaşını da davet ediyor. O arkadaşının kullanıcı adını değiştirebiliyor davet eden kişi veya herhangi bir kişi e, sunucunuzda üye ise bu üye başka bir üyenin kullanıcı adını değiştirebiliyor arkadaşlar. Bu ayarı kapatmanızı öneririm. Çünkü bu önünü al-, önü alınamaz bir durum. Ee, her an her şey olabilir arkadaşlar. Üyelere at kısmımız bakın burada da kapalı. Ee, herkes kafasına göre bu sunucuda takılabilir. Üyelerini atabilir. Üyelerini, e, üyeleri atabilir arkadaşlar. Atılan üyeler, e, davet aldıkları zaman tekrardan gelebiliyor arkadaşlar. Bunu kapatmanızı öneriyorum.
Üyeleri engelleme kısmı var. Üyelerini sunucudan engelleyebilirler. Üyelere zaman aşımı uygula. E, beş dakika veya on dakika banlanma muhabbetimiz var. Sohbette mesaj gönderemiyor ve alt başlıklara yanıt veremiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, açıklamayı da zaten yazıyor. Burada metin kanalı izinlerimiz var. Bu herkes için, tekrar söylüyorum, everyone olarak herkes için geçerli. Burada mesaj gönder kısmı kabul et. İşte mesaj gönder kısmı, şu anda herkes mesaj gönderebiliyor. Alt başlıklarda mesajlar gönderebiliyorlar. Herkese açık alt başlıklar oluşturabiliyor bu sunucudaki herkes. Özel alt başlıklar oluşturabiliyor buradaki herkes arkadaşlar. Bağlantı yerleştirebiliyor, reklam yapılabiliyor. Eğer sunucunuzda reklam yapmanız serbestse reklam yaptırabiliyorsunuz. Dosya ekleyebiliyor, fotoğraf, belge vesaire. Tepki ekleyebiliyor mesajlara. Bir mesaj gönderildiğinde diğer mesajı yanıt olarak eklenebiliyor. Harici emoji kullanabiliyor. Başka sunucularda kul-, koyulan, koyulan emojileri kullanabiliyorlar. Bu arada Discord, Discord Nitro abonesi olması gerekiyor harici emoji kullanan kişilerin. Ben kapatmanızı öneriyorum ama siz kendi kararınız. Ee, bütün rollerden bahsedebiliyor. Ee, bir şey kaçırdım. Evet, harici çıkartmalar kullan kısmı. Başka sunuculardan çıkartmalar kullanılabilir. Discord Nitro aboneliği olan arkadaşlar, yani ücretli olarak Discord'da üc-, belirli bir ücret yatırabilen arkadaşlar. Ve üyeleri herkesten bahsete-, bahsedebilme yetkisi tanıyor. Tüm rollerden bahset kısmı. Mesajları yönet kısmımız var. <clears throat> Mesajlarınızı yönetebiliyor, silebiliyor. Herhangi bir mesajı sabitleyebiliyorlar arkadaşlar. Alt başlıkları yönet kısmında alt başlıkları yeniden alt, a-, e, adlandırabiliyor, silebiliyor, arşivleyebiliyor, e, s-, e, iptal edebiliyor başlığı, düzenleyebiliyor yani. Mesaj geçmişini oku kısmı var. E, daha önce gönderilen diğer üyelerinizin mesajlarını okuyabiliyorlar arkadaşlar. Açık durması tavsiyem.
Metin okuma mesajı gönder bölü T T S yazarak arkadaşlar, e, sesli bir şekilde, yani Discord'un kendi T T S'si ile birlikte sesli bir şekilde mesajlarını gönderebiliyorlar. Uygulama komutlarını kullan dediği arkadaşlar eğik çizgi komutları ve içerik menüsü komutlarını kullanabiliyor. İptal edebilirsiniz. Ses kanalı izinleri kısmına bakalım. <clears throat> Bağlanma aktif, e, üyeler ses kanallarına katılabiliyor. Konuşma aktif, sizin muhabbetinize, sohbetinize katılabiliyorlar. Video ekran paylaşımı yapılabiliyor. Etkinlik başlatabiliyor. Ses eylemini kullanabiliyor. Bas konuşu kullanmadan, yani bas konuş eklemeden. Öncelikli konuşmacı kısmı var. Ee, o kişi konuştuğunda diğer üyelerin sesleri kısılıyor arkadaşlar. Üyeleri susturabiliyor. Ee, birine sinirlendiği zaman vesaire üyeleri susturabiliyor. Üyeleri sağırlaştırabiliyor. Yani o üyeyi duymuyor arkadaşlar. Üyeleri taşıma yetkisi, bir üyeyi diğer bir üyeye, diğer bir, e, ses kanalına taşıyabiliyor. Etkinlik izinlerine bakalım. Etkinlikleri yönetebiliyor. Etkinlik oluşturma, düzenleme ve iptal etme izni verilir. Gelişmiş izinler kısmına bakalım arkadaşlar. Yönetici yetkisi, e, bu yetkiyi vermek tehlikeli olabilir arkadaşlar. Herkes sunucunuzda hepsi isteyen istediği şeyi yapabilir. Yani bir nevi sunucu sahipliğini aktarmış oluyorsunuz gibi bir şey. Ee, çok güvendiğiniz veya güvendiğiniz insanlara ve, ve adminlerinize vermenizi öneririm. Ee, buradaki ayarlarımız, e, rol ayarlarımız, rol izinlerimiz bu kadar arkadaşlar. Bakalım başka bir şey var mı? Rol oluşturma kısmımıza bakalım arkadaşlar. Şurada hemen bakın, burada direkt olarak görünüyor zaten. Buradan, e, renklerini, kişilerin oluşturduğunuz renkleri, rollerin renklerini seçebiliyorsunuz. Rol simgesini değiştirebiliyorsunuz. Bu sunucuyu rolde görüntüle kısmı var arkadaşlar. Şu butona tıkladığınızda, e, bu üyelerin sunucu, işte oluşturduğunuz rolün sunucular neler yapabildiğini kendiniz sunucu sahibi olarak görebiliyorsunuz. Rol isminizi değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca Atıyorum rol ismini değiştirdiniz. Rolü oluşturdunuz. Tekrar e, az önceki izinler sayfasından e, rollere özel izinler ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdilik ben bir şey yapmayacağım. Rol oluşturmayacağım. Deneme sunucumuz olduğu için zaten biliyorsunuz neler olduğunu. Hemen bakalım, sunucu ayarlarına devam edelim. Burada emoji sayfamız var. Emoji sekmemiz var arkadaşlar. Sunucuya özel emojiler ekleyebiliyorsunuz. Bunun üzerinde fazla durmayacağım. Yine çıkartmalar kısmında da aynı şekilde sunucunuza çıkartmalar ekleyebiliyorsunuz. Sunucu şablonu kısmımız var. Buradan sunucunuzun şablonunu ayarlayabiliyorsunuz. Sunucu şablonunuzu yerleştiriyorsunuz ve sunucunuzu diğer kişiler, sunucu oluşturan kişiler kopyalayabiliyor arkadaşlar. Birisi senin sunucu şablonunu tıkladığında seninkiyle aynı kanallara, rollere ve izinlere, ayarlara sahip yeni bir sunucu oluşturmuş olur diye duruyor. Bakın burada ayarlama yapabiliyorsunuz. Şablonlar şunları kopyalayacak. Kanallar ve kanal konuları, roller ve izinler, varsayılan sunucu ayarları, şablonlar şunları kopyalamayacak kısmımız var. Mesajlar ve başka içerikler, üyeler ve botlar, sunucu simgen takviyeleri ve diğer avantajları, şablon adını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şablon açıklamasını da buradan yazabiliyorsunuz. Karakter sınırlaması koymuşlar. Buradan şablon oluştur kısmına bastığınızda ayarlarınızı yapıp şablon oluştur kısmına bastığınızda oturuyor arkadaşlar. Ee, sizinle aynı sunucuda olan bir sunucu açmak isteyen kişi sizinle aynı sunucuda olan kanallarınızda işte vesaire vesaire bütün ayarlarınızı kopyalayıp kendi sunucusuna aktarım yapabiliyor arkadaşlar. Topluluk kısmımız var arkadaşlar. Sunucunuzu buradan ön plana çıkartabiliyorsunuz. Topluluk mu inşa ediyorsunuz? Sunucumu daha iyi bir yönetmene, büyütmene yardımcı olacak yönetici araçlarına erişmek için sunucunu bir topluluk sunucusuna dönüştür deyip başla kısmına bastığınızda oluşacak. Bakın, sunucuyu sadece sen ve birkaç arkadaşın kullanıyorsa bunu yapma diye bir uyarı koymuşlar. Burada üyeler kısmımız var. Burada sunucu üyelerinizi görebiliyorsunuz. Şu anda bir üye var. Ee, o da benim arkadaşlar. Deneme sunucumuz burada. Burada bütün üyelerinizi gösterebiliyorsunuz. Burada sunucu üyelerinizin rollerinizi alab-, rollerini alabiliyorsunuz. Rollerini iptal edebiliyorsunuz ve rol verebiliyorsunuz arkadaşlar.
Bakalım. Burada davetler kısmımız var. Burada davet bağlantılarımızın listelisi var. Buradan birini ip-, iptal edebilip aktifleştirebiliyoruz. İşte birkaç arkadaşımızı buradan davet bağlantınızı buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da sunucuyu sil kısmı var. Bunu onaylarsanız, bunu onaylarsanız sunucuyu silersiniz arkadaşlar. Şimdilik iptal yapalım. Evet. Şimdi sunucu ana sayfamıza gelelim. Burada Burada arkadaşlar kategorileştirme yapabiliyorsunuz. Buradan metin kanallarında bakın kanal oluşturabiliyorsunuz. <clears throat> Ee, ses kanallarında da kanal oluşturabiliyorsunuz. Burada ses kanallarımız var. Buradan davet oluşturabiliyorsunuz. Kanallarınıza bağlanabiliyorsunuz. Kategori oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sunucu seviyemizin, kurulum seviyemizin ilk aşaması bu şekilde. İlk olarak sunucu ayarlarımıza baktık. Ee, sunucu ayarlarında neler yapılabilir, hangi izinler verilmelidir, sizlere bunları gösterdim arkadaşlar. Videonun devamını istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Fikirlerinizi, e, neler yapılabilir, ne yapmamı istiyorsunuz? Yani deneme sunucusunda göstereceğim hepsini. E, hangi ayarları merak ediyorsunuz? Hangi ayarları yapabiliriz? Kafanıza takılan her neyse diğer bir videoda bunları da sizlere göstereceğim. Yorumları itinayla okuyorum. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.